Merhabalar, bugün sizlere Covid on dokuz salgınında en çok etkilenen olan organlarımızdan bir tanesi akciğere yönelik bir takım egzersizler paylaşmak istiyorum. Akciğerin kapasitesini nasıl artırabiliriz? Bununla ilgili güzel bir solunum egzersizi hazırladık. Ekip arkadaşlarım uygulamalı olarak sizlere gösterecek.
Derin nefes almamıza yardımcı olan en önemli kaslardan diyafram kasını özel olarak çalışacağız. Diyafragmatik solunum akciğer kapasitesini artırmanın yanında kan basıncını ve stres seviyesini de düşüren önemli bir egzersizdir. Diyafragmatik solunumda bir elimizi göğsümüze, bir elimizi karnımıza yerleştiriyoruz. Burnumuzdan çiçek koklar gibi derin bir şekilde nefes alırken göğsümüzdeki elimiz kımıldamıyor, karnımızı şişiriyoruz. Daha sonra mum üfler gibi dudaklarımızı büzerek yavaş bir şekilde nefesimizi dışarı veriyoruz. Burnumuzdan karnımızı şişirerek derin bir nefes alıyoruz. Nefesimizi vermeden önce bir iki saniye göğsümüzde hapsediyoruz. Daha sonra dudaklarımızı büzerek yavaş bir şekilde dışarı veriyoruz. Tamam. Huffing tekniği uygulamamızı göstereceğiz. Huffing tekniği hava yolumuzda biriken balgamı hareketlendirerek öksürerek dışarı atmamıza yardımcı olur. Huffing tekniğinde ellerimizi göğüs kafesimize yerleştiriyoruz. Burnumuzdan derin bir şekilde nefes alarak ellerimizin birbirinden uzaklaştığını hissederek göğsümüzü şişiriyoruz. Daha sonra ağzımızı açarak aldığımız nefesi tek seferde hızlı bir şekilde dışarı atıyoruz. Solunum teknikleri döngüsünden bahsedeceğiz. Diyafragmatik solunumu ve huffing tekniğini bir döngü olarak yaptığımız zaman hem akciğer kapasitemizi artırmış hem de hava yolumuzda biriken balgamı dışarı atmış oluruz. Aktif solunum teknikleri döngüsüne üç kere diyafragmatik solunum yaparak başlıyoruz. Karnımızı şişirerek burnumuzdan derin bir nefes alıp mum üfler gibi ağzımızı büzerek yavaş bir şekilde veriyoruz. üç kere diyafragmatik solunumu yapıyoruz. Daha sonra ellerimizi göğüs kafesimize yerleştirerek üç kere göğüs kafesimizi şişirerek derin bir şekilde nefes alıyoruz. Ağzımızdan yavaşça dudaklarımızı büzerek veriyoruz. Ardından iki kez huffing uygulaması ile hava yolumuzdaki balgamı harekete geçiriyoruz. Daha sonra döngümüze üç kez diyafragmatik solunum yaparak son veriyoruz.